Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. B T C'de çok güzel bir düşüş gerçekleşti. Ve bu düşüşün ardından yükseliş hedefimiz, birinci hedefimiz şu siyah çizgi. Günlük canlı canlı trade ediyoruz. Saat Google saatlerden baktığımızda on yedi otuz beş. Canlı analiz yapıyoruz. Geçmiş bir kayıt değildir. Anlık bakın mum çubuğunun kapanış saatleri şurada yazar. altı saniye, beş saniye, dakikalık grafik olduğumuz için her bir dakikada bir yeni mum çubuğu oluşur. Bizim yükseliş hedefimiz, birinci hedefimiz şurası. Gün içi trade ediyoruz. Alım yerimiz, bakın alım yerinden sonra gelen yükseliş, birinci hedef şurayı görecek. Biz burada satışımızı yapıp çıkacağız bu işlemden. Siz de bu işi profesyonel şekilde öğrenmek istiyorsanız şu numaradan benimle iletişime geçin. Çok güzel bir eğitim setim mevcut. Size öğrenme garantili bir şekilde bu işi öğreteceğim. Siz öğrenmeden hiçbir şekilde bu işin peşini bırakmayacağız. Siz tam anlamıyla öğrenene kadar bu işi size öğreteceğim. Bakın günlük grafik, birinci hedef noktası alım yeri aldık. Bekliyoruz. Şurayı göreceğiz. Mum çubuğunun kapanmasına on beş saniye var. on dört saniye, on üç, on iki. Bakın şuradaki şu geri çekilme çok güzel bir geri çekilme. Çünkü iki yüz otuz altı seviyesinden ufak bir dönüş alması bizim için otuz sekizin onayı oluyor. kırk altı bin dokuz yüz kırk dört seviyesini B T C görecek. Dakikalık grafikte sayfayı bir daha yeniliyorum. on yedi otuz yedi. Birinci hedef yerimiz şurası. Aldığımız yer belli, satacağımız yer belli. Gün içi trade. Bu işi size profesyonel şekilde öğretmemi istiyorsanız şu numaradan iletişime geçin. Bu bir kayıt değildir, canlı analizdir. Şuradan saati de göstereyim. on yedi otuz yedi bir Ocak. Bakın hedefe doğru yükseliş aldığımız yerden itibaren nokta nokta. Profesyonel birer yatırımcı olmak istiyorsanız, bu grafiklerin matematiğini, mantığını öğrenmek istiyorsanız ekranda yazılı numaradan iletişime geçebilirsiniz. Bir daha söylüyorum, bakın yeniden oynat butonu kapalı. Google saatler açık. on yedi otuz sekiz bir Ocak iki bin yirmi iki. Aldığım yer canlı canlı, satacağım yer canlı canlı analizini yapıyorum. Sizlere daha ne diyeyim? Bu işi profesyonel şekilde öğrenmek istiyorsanız şu numaradan iletişime geçin. Öğrenme garantili profesyonel bir eğitim almak istiyorsanız Grafik karşımızda canlı canlı işliyor şu an tıkır tıkır. Bakalım kayıtta mıyız? Tek başımıza konuşmayalım. Kayıttayız. Saati bir daha kontrol edelim. on yedi otuz sekiz. Aldığımız yer kırk altı bin sekiz yüz altmış beş, satacağımız yer kırk altı bin dokuz yüz kırk dört. Gün içerisinde bu işi profesyonel bir şekilde yapmak istiyorsanız alım satım noktalarını gün içerisinde değil, ayrıca öğreneceğiniz bilgiler her türlü grafikte, günlük grafikte, dört saatlik grafikte, yarım saatlik, on beş dakikalık fark etmez. Her türlü grafikte, kriptolarda, normal hisselerde, her türlü paritede, altın, gümüş hariç, çünkü onlar yastık altı yatırım araçları, tekniğe uymazlar onlar. Hacı anneler, hacı babalar alıp satar onları. Diğer tüm paritelerde, tekniğe uyan bütün paritelerde işe yarayacak bir eğitim setinden bahsediyorum. Mum çubuğumuzun kapanmasını yirmi sekiz saniye, yirmi yedi, yirmi altı şuradan takip edebilirsiniz. Hedef noktamız şurası. Buraya gelmeden biz satış gerçekleştirmeyeceğiz. Burada amacım bu işin hesaplanabilir olduğunu, sizin de bu işi yapabileceğinizi size kanıtlamak ve şu numaralı hattan size eğitim vererek sizi de birer profesyonel yatırımcı yapmak benim birinci amacım. Siz de profesyonel birer yatırımcı olmak istiyorsanız şu numaradan iletişime geçin. Bakın hedefimize çok az bir zaman kaldı. Canlı canlı analiz yapıyoruz. on yedi kırk. Az kaldı hedefimize. Evet, buradan ufak bir geri çekilme yaşayacaktır diye düşünüyorum. Buradan bir kar satışı gelir. Benim gibi kar satışı yapanların yapmadılar. Buradan matematik hesabı, balinaların başka bir hesabı var. Yalnız bizim hedefimiz, aldığımız yer, hedef yerimiz nokta nokta gerçekleşti. Bakın kar satışları ufak şuradan bir geldi. Tekrar baskılıyorlar pariteyi. Burada başka bir matematik hesaplaması var. Güzel bir formasyon çıkacak. Ben bu videoyu sonlandırıp bir sonraki trade'im için hazırlık yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.